Arpa hasılını saat burada bekletiyorum. Buradan alıp gördüğünüz gibi eski bir buzdolabına koyuyorum. Burada o 20 santim 30 santim kalınlığında diziyorum onu. Gelişimini burada çok güzel sağlıyor. Çünkü bu kendi kendini ısıtıyor. Görüyorsunuz. Bir çevirelim önce. Hadi 50 kilo takriben şu kalınlığı görüyorsun arkadaşlar. Evet, bu şekilde oldu. Buradan da pizza alacağım. Bunu da buradan kesip hayvanıma vereceğim onları. Bu da bir değişik yöntem. Herkesin mutlaka bir hayvan olmalısı. Tamamen protein deposu bu arkadaşlar. Hayvanlar için bulunmaz bir nimet. Tamam.